Kurmuş olduğum otomatik sistem sayesinde günlük binlerce pound para kazanabiliyorum. Her şeyi otomatik olarak yapay zeka yapıyor. Nasıl yapılacağını öğrenmek istiyorsan şimdi adım adım gösteriyorum. Ama her şeyden önce bunun mümkün olabildiğine inanman gerekiyor. İnanmadığın takdirde anlattığım her şey boş. Hadi başlayalım. Bu arada bu anlattığım sistem benim normal orijinal Instagram hesabımda da işe yaradı. Neredeyse bir ay gibi süre içerisinde 30 bine yakın takipçiye ulaştım. Aslında bana göre işin en zor tarafı bunların hepsini otomatik hale getirmek. Otomatik hale geldikten sonra sistem sizin için çalışıyor. Bu otomatik sistemde gelen insanlar bu linklere de tıkladığı zaman bir ay gibi süre içerisinde baktığınızda ortalama olarak 3314 pound dolar hiçbir şey yapmadan neredeyse sadece sistem yapay zeka çalışıyor. Tüm zamanlara baktığınızda da 60 bin doların üzerinde para kazandığını görüyorsunuz. Peki hadi sistemi kuralım. Anlatacağım bu otomatik sisteme sahip olmak istiyorsanız yorumlarda komut yazdığınıza emin olun. Şimdi yapay zekanın bu sistemi arkadaşlar otomatik olarak bütün sosyal medya platformlarımı bağladım. Ücretsiz olarak 14 günlük sürümünü almak için dediğim gibi yorumlarda lütfen komut yazın. Bu sistem şimdi ne yapıyor? Burada görmüş olduğunuz gibi bütün platformları bağladım. Ben sadece Instagram'da paylaşım yapıyorum ve Instagram'da paylaşım yaptıktan sonra 20 tane diğer Instagram hesabında, 20 tane YouTube kanalında, diğer 20 tane Facebook gruplarında, diğer 20 tane Instagram ve TikTok gruplarında, Pinterest'te, aklınıza gelecek bütün sosyal medyalarda saniyeler içerisinde yapay zeka editli olacak şekilde paylaşıyor. Ve şaka gibi bunu yapmak sadece bir dakikamı alıyor. Ve buradan ayın başına baktığınızda arkadaşlar bütün ay hiçbir şey yapmadan yapay zekanın benim adıma içerik oluşturup paylaştığını görüyorsunuz. Ayrıca günlük olarak neredeyse 200'e yakın farklı platformda paylaşım yapıyor. Yani teknik olarak kendiniz yapmaya çalışın, 7-8 saatinizi alacak ama gösterdiğim sistem bir dakikada otomatik hale getirecek. Ve bunu oluştururken de bu formata çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hangi gruplarda, hangi platformlarda nasıl paylaşacağınızı, ne kadar saatlik arayla bunu düzenli yaparsanız ancak bu şekilde viral oluşursunuz. Hatta bu videoları ben paylaşmaya başladıktan sonra ortalama neredeyse milyona yakın görüntülenmeler gelmeye başladı bile. Bu gösterdiğim sistem TikTok, YouTube, Meta, LinkedIn, X, Snapchat, Pinterest, Google Drive gibi platformlarda saniyeler içerisinde platformda bir paylaştığınız şeyi tüm platformlarda paylaşıyor. Gösterdiğim sistemi sizin için kurmamı istiyorsanız yorumlarda komut yazın. Ayrıca ücretsiz 14 günlük deneme sürümünü vereceğim linkten de kullanabilirsiniz.